Beşiktaş'ta Daler Kuzyaev sesleri. Rus oyuncu Beşiktaş'ın gündemine geldi ve bir teklif yapıldığı söyleniyor. Beşiktaş'ın detayları da senden alalım abi.
Şimdi birçok liste oluşturuldu. Birçok isim var. Bu isimlerden bir tanesi Beşiktaş Kulübü gündeme gelen hiçbir oyuncuyla ilgili olumsuz bir demeç vermiyor. Ama listesindeki oyuncularla menajerler aracılığıyla görüşmelere yapıyor. O yüzden henüz şu anda imza aşamasına gelen oyuncu yok. Ama Beşiktaş'ın görüşmeleri bu konuda devam ediyor. Önümüzdeki süreçte belki de 2 hafta sonra biraz daha süreç hızlanacak gibi gözüküyor. Ben dün yaptığım görüşmeler vardı. Yani 15 Haziran'dan önce herhangi bir imza sürecine girmez. Oyuncular tatildeler. Herkes tatilde. Menajerler üzerinden görüşmeler yapılıyor ve bunlar ön görüşmeler şeklinde geçiyor. Beşiktaş şu anda yaklaşık yanılmıyorsam kaç oyuncuyla görüşüyorsunuz dediğimde şu ana 20'ye yakın oyuncuyla temas kurulmuş. Farklı mevkilerde 20'ye yakın oyuncuyla temas kurulmuş. Yani oyuncunun menajeriyle diyelim ya da temsilcisiyle diyelim. Oyuncuyla kurulanlar da var. Kulüplerle ilgililer var. Bu ekranlarda söyledik mesela birçok isim gündeme geldi. Beşiktaş stoper konusunda çalışmalarını sürdürüyor. Bayağı mesafe aldı. Bu birinci sırada. Orta sahada 6 numaraya 2-3 oyuncuyla görüşülüyor. Burada bir mesafe alındı. Forvet arkasında Lanzini başta olmak üzere 4-5 oyuncuya bakılıyor. Burada da aslında orta sahaya 2-3, bir de kanat oyuncusu bakılıyor. 4 oyuncu. Yani orta sahaya 3 oyuncu bakılıyor alınması için ama görüşülen isimlere bakıldığı zaman Redmond'un durumuna göre bir dördüncüye de dönüşebilir. Yani bir stoper, 3 orta saha, 4. Redmond giderse kanata, Saiss giderse belki bir stopere bir tane daha. Bir de golcü 6. Yani 4 artı 2, 6 olarak yaparız. Bir de yardımcı oyuncular var. Tayfur'un gitme durumu söz konusu. Tayfur pazarlıklar sürüyor. Tayfur da Alanya'ya döneceğim. Öyle gözüküyor. Çünkü ben Beşiktaş'ta oynamayı çok istiyordum ama şartlar oluşmuyor dedi. Kiralık gelmişti. Opsiyonu da var. Beşiktaş opsiyonlu 500 bin euro gibi bir rakam Beşiktaş telaffuz etti. Sanırım Alanya tarafı da bu konuya çok sıcak yaklaşmıyor. Orada bir tıkanıklık var. Tayfur giderse de yerli ve Türk oyuncu noktasında ihtiyaç oluşacak. Yani giden oyuncuların yerine de o yüzden ben diyorum ki hani 4 sayısı birinci planda düşünülendi ama Türklerle beraber kadro genişliği derinliği itibariyle bu iş 5+2'ye doğru yürüyebilir. 7'ye doğru çıkabilir. Onlar da ciddi transferler olarak baktığımızda ben sezon sonu, sezon başı başladığında Beşiktaş'ta ayrılanla birlikte 7 transfer yapacağına inanıyorum. Sayın Başkan 2-3 transfer dese de ben yerlisiyle yabancısıyla 7 transfer gerçekleştireceğini düşünüyorum ama her geçen süre Beşiktaş'ın kaybına.
Daler Kuzyaev de bunlardan biri mi abi? Kuzyaev. Bunlardan biri olacak mı yoksa
Hangisi?
Daler Kuzyaev, Rus oyuncu Zenit'in.
Kuzey, yani o da listede var. Evet, Kuzey var. Görüşülüyor ama dediğim gibi verilen bilgiler şu anda sonuçlanmış. Listede var mı? Var. Bakılıyor mu? Gündeme geldi mi? Geldi ama biraz da iş şeyle ilgili bir uzama var. Onu da söyleyeyim. Hatırlarsan çok önemli bir kaynak ihtiyaç vardı. Kaynağın isim sponsorluğuyla alakalıydı. Vodafone'la görüşülüyordu. Yine Gazprom'la görüşülüyordu. Gazprom'un ile önemli bir seviyeye gelmişti. Beşiktaş'ın yöneticisi Serhan Çetinsaya Rusya'ya gidip görüşmelere sürdürmüştü. Seçim sonrasına kalmıştı. Ama seçim sonrasında belli bir yere kadar getirildi. Ama bugün ayın kaçı? 16'sı. 16'sı tarihinde hatta dün açıklanması gerekiyordu bu sonuçla ilgili. Gördüğüm kadar 21'ine sarktı. Şimdi niye bu önemli? Gazprom meselesi ortada. Oradan gelecek bir isim sponsorluğu var. Forma sponsorluğu oluşabilir. Bunların hepsi nakit demek, bonus demek, Rus pazarı demek, oradan oyunculara etki etmek demek. Yani bunlar gerçekleşmezse Ahmet Nur Çebi başkan ve yönetiminin de ekonomik ödemelere ihtiyacı var. Belli bir kaynağa ihtiyacı var. Ağustos'ta sıkıntılar var. Yani transferlerle birlikte 40-50 milyon, Beşiktaş'ın 50 milyon euroya ihtiyacı var Eylül'e kadar.
Eylül'e kadar.
Evet, 50 milyon euro kaynak oluşturması lazım. Bundan dolayı da bütün takımların var. Sadece Beşiktaş için değil. Bu süreçte Beşiktaş'tan şu anda satabileceğiniz çapta oyuncu yok. Yani bir 20 milyon euro şunu verelim. Elinizde bir Ferdi yok, bir Arda yok. Ondan sonra ya da Icardi başka bir hikaye. Oradan belki Nelson satılabilir Galatasaray'da. Onunla ilgili pazarlıklar sürdüğü için söylüyorum. Sacha Boey var. Ondan sonra bunlar bir paraya dönüşebilir Galatasaray için nakit ihtiyacı için.
Zaniolo da diyebiliriz.
Beşiktaş'ta da öyle hazırda böyle evet bir şey yok. Gedson var. O da %50'si ama Gedson da Beşiktaş onu kaybetmek istemiyor Şenol Hoca. Saiss şeyden gelebilir, Saiss'ten gelebilir. 3-4 milyon euro ama o da belirsiz. Yani baktığınız zaman Nakit paraya ihtiyaç olacak. Nakit kasa kolaylığına ihtiyaç olacak. Bunun için de böyle henüz şu olur bu olur noktasında şey değil. Ben biraz 21'ini kadar beklemek, bu Vodafone anlaşması ya da Gazprom anlaşması ya da diğer sponsorlarla ilgili anlaşmaları görmek istiyorum. Onlar da gördükten sonra Beşiktaş yönetiminin stratejilerinin değişeceğini düşünüyorum. Biraz olay Gazprom'a kilitlenmiş durumda bence. Gazprom'dan süreç geciktikçe Beşiktaş transferde strese girebilir. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Burası önemli bir detay. Gazprom anlaşması bayağı uluslararası anlamda da ses getirebilecek bir anlaşma olabilir.
Getirebilir ama olay çok yavaş ilerliyor. Çok uzadı. Yani verilen tarihlerin önüne gitti. Demek ki orada çok steril bir şey yok. Bir alan yok. Orada bir sıkıntı var gözüküyor. Yani bir sıkıntı olmasa verilen tarihler yapılan açıklamalarla sürekli erteleniyor. Şimdi 21 Haziran gibi bir rakamlar konuşuluyor. O da olmazsa, o da ertelenirse bu sefer Beşiktaş'ın transfer durumlarını ve ekonomik durumlarını etkileyecektir. O yüzden Beşiktaş'ın bir an önce Vodafone Park'ın ismini, göğüs reklamını, bunlara dağıtlı iyi paralar verebilecek yerli yabancı şeylere ihtiyacı var. Anlaşmalara ihtiyacı var ki oradan nakit girsin. O parayla da giren çeklerle de ya da şeylerle, taahhütlerle de Beşiktaş transfer politikasına direkt etki edeceği için anlatıyorum bunları. İzleyicilerimiz, dinleyicilerimiz şunu söyleyebilirler. Yani nasıl oldu da transferi Gazprom'a bağladın diye. Yani bağlamak zorundasınız. Yani oradan gelecek bir 5 yıllık paket parayı görürseniz bu parayla birçok hamle yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Transfer şeyinizi açabilirsiniz. Bankalar Birliği ile anlaşmanıza kolaylık sağlayabilirsiniz. Ve daha büyük yıldızlara yönelebilirsiniz. Ama o anlaşmalar olmazsa ödemeleriniz de var. O ödemeleri neyle karşılayacaksınız? Satışınız yok. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı şeyler. Umarım Beşiktaş bir an önce stat sponsorluğunu, isim sponsorluğu şeyini, forma sponsorluğu gibi anlaşmalarda beklenen seviyede çözümler üretir.
Bu arada son olarak da Fatih abi, bir Atilla isimli izleyicimiz sağ olsun soru sormuş. Bu benim de aklımdaydı. Bu sene Beşiktaş'ta altyapıdan A takıma oyuncu çıkacak mı? Ve şu anki TFF yönetimi kalırsa Beşiktaş'ı nasıl etkiler demiş. Bir de bunu eklemiş. Benim aklımdaki soru buydu. Hani altyapıdan oyunculara biz hasret kaldık.
Çok çok
Şenol Güneş, aynen Şenol Güneş çok tercih eden bir hoca değil.
çok güzel bir soru. Geçen
Yani eleştirmiyorum burada Şenol Hoca'yı ama hatırlamaya çalışıyorum son 10-15 yılı. Çok daha fazla altyapıdan oyuncu alalım tercih eden bir hoca değil ama bu yıl Beşiktaş zorunda kalır mı ya da gerçekten böyle yetenekler var mı?
Soner çok katılmayacağım. Ben hatırlatayım o zaman sana.
Tabii.
Ersin'i A takım alan İlk kampa götüren şeydi.
Şenol Hoca mı?
Şenol Hoca'ydı. Rıdvan'ı ilk A takımına götüren Şenol Hoca'ydı. Yani 8 tane altyapıdan oyuncuyu çıkartıp kampa götüren Şenol Güneş'ti. Yani Şenol Güneş, evet, Beşiktaş'ta bir gelenek var.
Yani süre verme olarak dedim. Tabii ki de.
Beşiktaş'ta A takıma götüren, onların önünü açan isimlerden biri Şenol Güneş. Beşiktaş'ta bu gelenek vardır ama 8 oyuncuyu A takım kampına götürdü ve iyilerini takımda tuttu. Zaman zaman çıkarttırdı. Yani haksızlık yapmayalım. Evet, Beşiktaş altyapı deyince Şenol Güneş'in de altyapı şey olabilir. Mesela herkes şey zanneder. Rıdvan'ı falan Sergen Yalçın'ın aldığını falan düşünür. Hayır, Şenol Hoca döneminde alınmıştır. A takımla tanıştırılmıştır. Oynamaya başlamıştır. Sergen Hoca döneminde N'Sakala ön plandaydı. Rıdvan o dönemde de oynamıştır. Sonuç itibariyle Beşiktaş'ta altyapıda çok değerli oyuncular var. Geçenlerde bir toplantı yapılmış. Altyapıyla ilgili. Hoca bir rapor sunmuşlar Şenol Güneş'e. Kimleri kampa götürebiliriz noktasında. Hocanın da beğendiği, izlediği, takip ettiği çocuklar var. Zaten elde mevcut oyuncular var. Alttan da gelen oyuncular var. Bir Enes Çinemre var mesela.
Hı hı.
Arda kalitesinde. O da 16 yaşında, alt yaş grubunda şampiyon olan kadroda. Yine forvetler var. Stoperde birkaç isim var. Gerçekten ben Şenol Hoca'nın kampa minimum 5 tane altyapıdan oyuncu götüreceğine inanıyorum. Hoca şunu söylüyor. Pozitif ayrımcılık olur. Ama oyuncu da A takıma gelen oyuncunun da orada savaşarak kazanmasını gösterecek bir performans sağlaması lazım. Hoca o ışığı görürse ben hocanın o şansı vereceğini düşünüyorum. Yani birazcık ışıkta oyuncuların kendini göstermesi lazım. Bunun altını çizelim.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Merak etmesinler, bu hafta biraz Beşiktaş durgun geçti. Ben dün de bugün de görüşmeler yaptım. Gerçekten çok fazla böyle paylaşılacak seviyeye gelen oyuncu çok ismi geçiyor. En son en önde Lanzini ismi mesela masaya düştü. Stoper'de birkaç isim gündeme geldi. Hepsi var ama dediğim gibi Beşiktaş şu anda yavaş yavaş Şenol Güneş'ten de onay aldıktan sonra bu şeyi daraltmaya başlıyor. Sanırım pazartesiden itibaren daha isim isim, daha somut bilgilerle Beşiktaş'ta isimleri konuşmaya başlarız ama transferi 21 Haziran'dan önce ben şahsen net ismin gündeme geleceğini düşünmüyorum. Gelirse de zaten paylaşırız.